Madem İstanbulspor maçı için çok fazla e, Burak Yılmaz dilinden söylüyorum. Madem çok fazla analize falan gerek yoktu, buyur sana analize ihtiyacın olduğu bir Galatasaray derbisi.
Hadi bakalım.
O zaman buradaki analizin senin için çok büyük bir sınav. Hem kendi takımının nasıl oynayacağı hem rakibin zaafları. Analizi çok zor bir takım mı Galatasaray? Yani özellikleri belli. Nerede basıyor? İç sahada rakip fark etmeksizin önde basan bir takım. Icardi. Özellikle sol kenarda Zaha'nın nasıl bir oyuncu olduğu, ne yapacağı belli. Yani ben ideal on bir ile de çıkacağını düşünüyorum. En güçlü on bir ile Galatasaray'ın Beşiktaş maçına. Çünkü on beş günlük aradan sonra fark etmez.
Bayern maçı öncesi mi hem de?
Ee, en iyi on bir ile çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray ve Fenerbahçe ligde birbirini e, kazanmaya mecbur ediyorlar şu anda. Yani biraz rotasyonlu çıkayım diyebileceğin bir maç da değil Okan Hoca için. Buyurun, size analiz için iyi fırsat. Madem bu kadar daha futbolcuyken kafayı teknik direktör olmaya yoruyordu, bundan daha iyi bir fırsat olamaz. Ben sana söyleyeyim, yeni yönetim içinde bir alternatif olma şansın bu senin. Yani yeni yönetim geldi, teknik direktör...
İşte Christoph Galtier'den örnek verdim sana.
Evet, e, galiba Bayern Münih'te Nagelsmann'da mı öyle olmuştu?
Yok, Nagelsmann'ı transfer ettiler.
Kim oldu?
Hansi Flick.
Hansi Flick, bravo. O kadar da takip etmiyorum. Siz Bundesliga'yı yayınlıyorsunuz ama...
İzlediğimiz için de eleştiriyorsun ama bazen bizi işte böyle.
Yok, izlediğin için eleştirmiyorum. <laughs> Sürekli benim önüme örnek verdiğin için eleştiriyorum.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim, bunun örnekleri de var. Burak Yılmaz da yeni seçilecek yönetimin önünde bir alternatif olmak istiyorsa, Aralık ayında galiba,
Evet, Aralık ayında.
yılbaşına kadar performansı çok önemli. Olmaz diye bir şey yok. Hadi bugün Şenol Hoca'nın iki gün önce gitmesinden dolayı biraz daha duygusal davrandı. Biraz... Her oyuncuya eşit davran. Herkes oynayabileceğini hissetsin. Antrenman kalitesi kendiliğinden artacaktır. Ve biraz bu takımın ideal oyuncusudur diyebileceğin oyuncular üzerinden bir iki tane rekabete aç formayı. Aç. Rosier'in formasını rekabete aç. Bak çok net söylüyorum. Ve devre arası için de şimdiden planlama yap. Örnek veriyorum. Artık burada memura dönüşmüş Umut Meraş gibi oyuncuların yerine doğru transferleri de yap.
Tabii.
Bak bugün sol bekin yok. Her pozisyonda oynar. Bahtiyar oynuyor. Umut Meraş oyuna giremiyor. E bir ara milli takım oynadı. Demek ki senin ihtiyacın olan bir oyuncu değil.
Ya yanlış bilmiyorsam isteğin de vardı Umut Meraş'ın verilmedi.
Niye bırakmadılar?
Öyle bir durum da ol- oldu yani. Madem oynatmayacaktınız.
Çocuğa da yazık ediyorlar. Bir oyuncunun oynamadığı zaman mutlu olma ihtimali yok ki.
Evet.
Adamı niye bırakmıyorsunuz ya?